Ve Süper Lig'de bu sezon şu ana kadar belki de oynanmış en iyi maç az önce İstanbul Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda bitti ve Trabzonspor yüz birinci dakikada Ernest Muçi'nin attığı mükemmel golle üç puan aldı. dört üç mağlup etti deplasmanda Başakşehir'i. Kırmızı kart var, tartışmalı pozisyon var. Hakemin VAR'a birden fazla defa gitmesi var. İki tane penaltı var karşılıklı. Goller var. Her şey var maçta. Olağanüstü bir hikaye. Muazzam bir maç. Trabzonspor bu galibiyetle beraber on üç maç ve yirmi sekiz puanla haftaya oynanacak derbi öncesinde acayip bir avantaj aldı diyebiliriz. Diğer tarafta Başakşehir. E, tabii üçüncü sırada devam ediyor Trabzonspor. Diğer tarafta Başakşehir on üç maç, on üç puan ve on üçüncü sırada on üç şeklinde devam ediyor bütün sezona Nuri Şahin'in Başakşehir'de ve hemen vakit kaybetmeden her iki takımın ilk on birinin ardından oyuna geçelim. Trabzonspor'da Fatih Hoca'dan net bir dört iki üç bir, artık ezber bir şablon dörtlü savunmanın önünde. Folcarelli ve Ulay ile beraber benim beklentimin aksine Zubkov solda, Visca sağda başladı. Augusto ortada ve Onuachu en önde on biri tamamladılar. Diğer tarafta Başakşehir'de net bir dört iki üç bir, aslında gene orada bir <clears throat> hibrit bir dört iki üç bir. Çünkü orada da Selke önde, Shomurodov, Pina ve Okay'ın zafiyetinden, hava yer topu zafiyetinden faydalanma amacıyla veya Selke'nin zaman zaman bağlantı, zaman zaman topsuz yerden koşularında ekstra bir kanattan devrilen forvet rolünde dört iki üç bir, hibrit bir dört iki üç bir vardı. Dörtlü savunmanın önünde Kemen Umut ve Amin Harit'le beraber Deniz Shomurodov ve Selke, onlar da on biri tamamladılar Başakşehir tarafında. Şimdi bir kere maç inanılmaz hızlı başladı ve Ebosele Visca'nın neredeyse ayağını kırarken, bak neredeyse ayağını kırıyordu abi. Oyundan atıldı. Dakika on. Visca'ya geçmiş olsun diyoruz. Bile inşallah kırık yoktur. Yani sıcağıyla pek anlaşılacak bir şey değil. Ama daha maçın başında böyle bir hata Ebosele'den, inanılmaz bir hata. Ve on bire on daha onuncu dakikada, yani bugün Başakşehir maç yüz birinci dakikada bitti. Tam doksan dakika on kişi oynadı abi. Ve on kişi kalan bazı hocalarda Nuri Şahin bugün bak on kişi de böyle oynanır he'nin dersini verdi diyebiliriz. yüzüncü dakikada gol yemiş olması önemli değil. on kişiyken on kişiyken üç gol attı abi Başakşehir Trabzonspor'a. Ligin en iyi savunmalarından biri, daha doğrusu kaleci performansıyla da bunu, yani savun, bireysel savunmacılıktan ziyade kaleci performansıyla da bunu destekleyen bir Trabzonspor varken ligin az gol yiyen takımlarından biri Trabzon'a üç gol attı on kişiyken Başakşehir. Ebosele atıldı. Visca oyundan çıktı. Olaigbe oyuna dahil oldu. Zubkov saha geçti. Trabzon'da bence bir yanlışın da eşiğinden dönüldü. Bu iyi bir şey.
E, Deniz çıktı. Zorunlu bir değişikliğe gidip Opoku'yu sol beke attı Nuri Hoca burada ve şöyle bir şeye döndü Başakşehir. Golden sonra dört üç ikiye döndüler. Umut, Kemen ve Amin Harit merkeze geldiler. Shomurodov ve Selke de önde kaldılar. Bu şekilde bir dört üç ikiye dönüp onuncu dakikadan itibaren tam doksan dakika bu topu oynadılar abi. Şimdi Başakşehir'le ilgili çok kısa bir iki bir şey söyleyeceğim. Sonra Trabzon'a zaten uzun gireceğiz. Başakşehir Lig'in aynı Çaykur Rizespor gibi elindeki kadronun hakkını bir türlü veremeyen bir teknik direktör ve ekibiyle devam ediyor. Ee, Çağdaş Atan'ın berbat sezon başlangıcından sonra Recep Hoca Konya'dan kovulduğunda Recep Hoca'nın yerine Çağdaş Hoca oraya gitti. Başakşehir'de Nuri Şahin'i getirdi abi. Henüz Nuri Şahin'den bu maça kadar herhangi bir oyun, katkı bir şey alınamamıştı. Bu maç çok ciddi bir reaksiyon maçıdır. Başakşehir'in gerçekten elindeki kadroyla o klasik gene kendine ait işte pas oyunu vesaire, dörtlü savunma bugün Shomurodov'u üç, yani aslında maça başlamadan bir plan yapmış Nuri Şahin de. Abi daha onuncu dakikada değişti her şey yani. Ama Başakşehir'in biz Nuri Şahin'le üç sene devam edeceğiz kardeşim. Küme düşürmediği sürece bizi devam edecek Nuri Hoca ile. Biz bir plan sistem, biz bir şey, bir işte Abdullah Avcı ile on senede inşa ettiğimiz gibi bir şey inşa etme sürecine girdik derlerse ben bu fikre saygı duyarım. Ama katılmam abi. Çünkü Nuri Şahin'in de hala geleli iki ay oldu. Hiçbir şey göstermedi bu kadro. Ve bu kadro ligin en iyi kadrolarından biri. Bak rotasyon, yani bugün Başakşehir kulübesi Süper Lig standartlarında neredeyse Galatasaray'dan daha geniş. Trabzon'dan, yani Başakşehir Trabzon'a göre iki tane on bir çıkartır. Fatih Tekke bugün yüz dakika oynanan, ilk yarısı da yedi dakika uzadı. yüz yedi yüz sekiz dakika oynanan maçta üç oyuncu değiştirdi sadece. Çünkü yok abi. Yani Sisikan konusunda bilmiyorum hocanın kafada artık ne var. Harbi sıktı o konuda. Ama sadece üç oyuncu değiştirdi. yüz sekiz dakika oynanan maçta Fatih Tekke. Başakşehir kadrosu inanılmaz geniş. Bak bugün sahadaki on biri görüyorsunuz. Bugün hiç oyuna girmeyenler. C S K A Moskova'dan çok ciddi bir potansiyel yatırımı galiba sekiz milyon euro falan verilerek getirilen Feyzullayev, Özbek, Crespo, Kaluzinski ve Brnic. Üçünü Beşiktaş'a ver, Beşiktaş'ın rotasyonu değişir. Bak Beşiktaş'ın oyun şekli değişir. Üçünü ver. Kaluzinski, Crespo, yani Salih Uçan'la falan oynuyor ya Beşiktaş. Kartal'ı Demir Ege'yi falan da kullanmıyor. Üçünü Beşiktaş'a ver, Beşiktaş'ın oyun şekli değişir. O yüzden Nuri Hocam gerçekten şu ana kadar bu maç dışında hiçbir şey göstermedim. Bu maç bir milat olsun. Elinde ligin en geniş kadrolarından biri var. Hem toplu oyuna hem topsuz oyuna müsait bir takım var. Mükemmel. Bak Umut Güneş, Kemen, Amin Harit, Crespo, Kaluzinski olağanüstü beşli bir abi. Bir de iki bir yani dört üç, işte dört iki üç bir oynuyorsun ya, orta saha iki bir oynuyorsun abi. Abi orası için mükemmel beş alternatif var Başakşehir'de ve Avrupa'da yok Başakşehir'de.
O yüzden Nuri Hoca'nın bir an evvel alt sıralardan kurtulup üzerine koya koya gelmesi lazım. Savunmaya bakıyorsun. Ba, Duarte, kulübeden gelen Opoku, bugün oyundan atılan Ebosele, bunlar Onur Bulut. Bunlar bu ligin oyuncuları ve hani bu lig standartında çok doğru profiller abi. Santrafor, Selke, Shomurodov, bir de Nuno da Costa giriyor kenardan. Geçen sene çift taneli gol atan adam giriyor. Shomurodov gol kralı. Onuachu'yla yarışıyorlar ama galiba Shomurodov bir. Selke bugün gene attı penaltıdan. Ve hakikaten fulleli falan santrafor. Yani Nuri Hoca'dan sezonun devamında üçlü savunmada bile bir, bir çift santrafor tercihi, üçlü savunma yapısında bile bir çift santrafor tercihi görebiliriz. Veya böyle dört iki üç bir gibi dizilip kenardan bir santraforu da içeri devirmeli falan görebiliriz. Bunun için abi orta saha kurgusu da çok uygun. Santrafor rotasyonu da çok uygun abi. Elindeki kadroyu kullan Nuri Hocam. Gerçekten Başakşehir'in de, Çaykur Rizespor'un da ligde bulundukları konum itibariyle ellerindeki kadroya inanılmaz yazık oluyor. Gerçekten Göztepe'den, Antep'ten, Samsun'dan falan geniş kadrosu bak. Rize'nin de Başakşehir'in de. Camialar rahat, maddi hiçbir problem yok ikisinde de. Yani hiçbir öyle maaş ödenmiyor. Bilmem ne seçim, başkanlık şu bu. Dünyanın en rahat camiaları. Türkiye'nin en rahat camiaları abi. Böyle camialarda da artık yerli hocalarımız bu camialarda da bir şey gösteremiyorsanız artık buralara da yabancı hocaları yerleştireceğiz abi. Kusura bakmayın yani. Bugün Başakşehir gerçekten yabancı bir hocayı buraya getirse Jakirovic'e gideceklerdi, gitmediler galiba. Bir söylenti vardı çünkü Nuri Şahin gelmeden önce. Belki çok daha farklı, belki değil. Ya bence daha farklı olurdu. Ama ben dediğim gibi Nuri Şahin'le biz bir yola çıktık. Ve üç yıl Nuri Şahin'le devam edeceğiz fikrine okeyim. Hem toplu hem topsuz oyunda. Duran toplarda bak bugün yan toplar mesela yavaş yavaş oturuyor belli. Yani bizim kafacımız var, Shomurodov var, kornerlerde vururuz, uzunuz. Arkada önde uzunuz. Yan hani yüksek topların içeri gelme şeklinde akan oyun duran top belli. Orada bir dönüşüm olacak Başakşehir'de. Olmazsa hoca gider zaten. Ama akan oyunda hala geride pas ısrarı, hala fiziksel temas ve direkt oyundan ziyade hat kıran paslar, driplinglerden oyunu ekstra arkada oyalanmadan bir an önce ikinci, üçüncü bölgeye taşıma isteği ve buna uygun malzeme olmasına rağmen bunu yapmamak, hala arkada sallanmak, hala oyunu topla yavaşlatmak en yanlış iş, yumuşatmak artık bugünün oyunu değil Nuri Hocam. Dortmund'dan geldin abi, yapma. Dortmund gördün geldin, ne olursa olsun. Bu kadrodan çok daha iyisi çıkar, gayet iyi kadro. Çok da iyi bir kalecim var. Hakikaten ben overrated buluyordum. Bugün uçtu Muhammed. Ben öyle bulduğum için uçtu herhalde. Diyelim Trabzonspor'a geçelim. Şimdi puan durumunda Trabzonspor'la ilgili bir şey göstereceğim.
Ligin ilk yedisinde ligin ilk yedisinde olup yani Alanyaspor'da da Maestro var. Onu da buraya ekleyebilirim ama abi işte Trabzon'da da Ulay var. Yani Ulay bir oyun organizatörü değil. Ama Trabzon gerçi aslında var ya, orada da Makuta Maestro ikilisi var. Yani ligin ilk sekizi bile diyebiliriz. Ligin ilk sekizinde Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Samsun, Göztepe, Antep, Beşiktaş, Alanya. Alanya'nın Maestro Makuta ikilisi dahil. Bak ki çift pivot oynuyor. Başka bir orta saha kullanmıyor Joao Pereira. Direkt üç dört üç gibi kullandığı için takımı direkt çift pivot. Bütün orta saha ikisine emanet yani. Topu kullanırken de. Beşiktaş'ta Orkun var, Ndidi var. Salih var, Demir Ege var. Sergen Hoca kullanmıyor. Antep inanılmaz bir Kamara ve Kozlowski silahlarına sahip ki Burak'ın onları kullanım şekli de çok iyi şu ana kadar Fenerbahçe maçı hariç. Göztepe'nin böyle bir oyunu yok. Göztepe bunlardan sıyrılıyor. Göztepe'nin çünkü böyle bir oyunu yok. Yani Göztepe tamamen rulet. Mükemmel bir oyun. <laughs> Tamam mı? Seyir zevki harika. Kendileri de en, enine boyunu açılıyor. Oyunu altmış metreye uzatıyorlar. Vuruyorlar, koşuyorlar. Sen de onlara adapte oluyorsun. Yani seni kendi oyununa çekiyor Göztepe. Oyunu hiç daraltmadan devamlı açıyor ki hep dribbling yapacak ve direkt gidecek bir alan kalsın. Vurup koşuyorlar, basıyorlar. Onlar tamamen fizik güç ve o, o, o baskı presin devamlılığı üzerine kurulu abi. Onları ayırıyorum. Samsun Eyüp Aydın bile, yani Trabzonspor kadrosunda bir Eyüp Aydın bile yok. Hani Eyüp rotasyonda kaçıncı? Ençan falan yok hiç dün. Yani Yunus Emre'si, Holse, Makumbu tek başına zaten çekip çeviriyor neredeyse. Fenerbahçe ve Galatasaray'da zaten tonla adam var abi. Yani Fenerbahçe'nin orta sahada İsmail var, formdaysa Fred var. Çok sıkışsalar Asensio geliyor. Galatasaray'da çok yani en kötü oynayan adam Sara abi, öyle düşün. İşte Lemina'sı, Torreira'sı, şusu busu. İlkay falan var zaten. Yani onlar zaten bir şekilde yolunu buluyorlar. İlk sekizde yer alıp kendi oyunu ölçüsünde, buna Başakşehir ve Rize kadroları falan da dahil, toplu oyun aklı, topla bir şeyler üretebilme aklı, topu ayağına aldığında pas oyununda yerleşik savunmaya karşı pasla, setle topa sahip olarak bir şeyler üretebilecek oyun zekası ve kalitesi en kötü, en yetersiz takım Trabzon abi. Bu takım bugün üçüncü. Yemin ediyorum Fatih Tekke'nin futbol mucizesi. Bak başka hiçbir şey değil bu. Gerçekten Trabzon'un çok ekstra puanı var. Abi ben böyle bir şey görmedim. doksan dakika on kişi oynayan takıma karşı tamamen bireysel beceri ve içeriye artık kaldırılan toplar sonucu Başakşehir'de bugün Nuri Hoca'yı ne için eleştiririm? Bence geç hamleler yaptı. Yani değişiklik işini çok geç yaptı. Onun için eleştirebiliriz. Ama onun dışında bir takım hakikaten ligin bu kadar üst yarısında yer alıp bu kadar toplu oyunda merkezden ya da kanatlardan hiçbir şey üretmeden abi ina- yani alınan puan inanılmaz. Bak haftaya haftaya şöyle bir senaryo oldu. Galatasaray gitti yendi Fenerbahçe'yi. Yendi. Trabzon'da Konya'yı yendi içeride ki yenebilir. Tamam mı?
Trabzon Fenerbahçe ile puan eşitliyor. Fenerbahçe'nin daha mağlubiyeti yok. Bak bir mağlubiyetle <laughs> Trabzon Fenerbahçe ile mağlubiyet puan eşitliyor ve Trabzon Fenerbahçe kaybettiği halde oluyor bu. Abi inanılmaz bir puan aldı Trabzonspor. Oyun zekası ve aklına göre. Bir takımın, ama bu orta ve uzun vadede asla böyle devam etmez. Geminin bir an evvel devre arasına en verimli, en çok puan alacak şekilde yanaşması lazım. Bir takımın temeli koşu kalitesi, fizik gücü, atanı ve tutanı. Bunlar takımın temeli. Yani bir Süper Lig takımı olabilmek için gerekenler. Bunları sağlayamayanlar küme düşüyor. Yani atanı tutanı olmayan, kö- yetersiz koşan, iyi savunma yapamayan, iyi karşılayamayan, karşılarken de basarken de yani top rakipteyken o fizik gücü, teması ve koşu kalitesini gösteremeyen, yoğunluğu gösteremeyen takımlar düşüyor zaten. Bunlar olağan şart. Atan tutan da olağan şart. Yukarıda bile olamazsın. Onu, o, o, Onana, Onuachu veya Augusto atıyorlar. Ama senin orta ve uzun vadede sekiz ay dokuz ay sonunda sezon bittiğinde hedeflerinin neresi, yani hedeflerine ne kadar ulaşabileceğini, hedeflerinde nerede bitirebileceğini sekiz dokuz aylık orta uzun vade süreçte belirleyen şey orta sahanın topla oyunu yönetme becerisi, kanatların rakip yarı sahada topa basarak üretme becerisi abi. Trabzon bu kadar, yani bu ana unsurdaki bu kadar eksiğe rağmen inanılmaz puan topladı. Bunu bir daha söylüyorum. Şimdi şöyle bir şey oluyor. on kişi Başakşehir. Ardından yirmi ikinci dakikada bir penaltı. Okay geldin otuz yaşına abi. Tamam mı? Türkiye'deki U yirmi üç Dünya Kupası'nda Okay da oynuyordu o milli takımda. Hakan Çalhanoğlu, Okay, Salih. Başka aklıma gelmedi şu an. Onları da yaz-, siz yazarsınız. Kaleci Volkan Babacan mıydı diye düşünüyorum ama değildi galiba. Ee, yok Volkan Babacan olmaz. Okay, Hakan Çalhanoğlu, Salih falan. Türkiye'de düzenlenen U iki bin on üç U yirmi Dünya Kupası'nda oynayanlardan biriydi Okay'da yanlış hatırlamıyorsam. Abi neredeyse otuz iki yaşına geldin bak. otuz bir otuz iki yaşına geldin. Abi sen hava topuna sıçrarken sen bir de artık hani altı numarasın ama ya fiziksel olarak artık sen stopersin. Yani fiziksel olarak senin artık geldiğin nokta, Okay'ın geleceği nokta, oynayabileceği, forma alabileceği nokta stoper. Stopercilik. Şimdi burada hala hava topuna sıçrarken havada horon tepecekmiş gibi sıçranmaz abi artık. Yeter. Artık yeter. Kolunu indi. Kolunu yanına bir al abi. Bak kolunu yanına al. Adamın eline böyle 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 el kol açarak rakibin üzerinde hava sıçranmaz. Zaten takımın on kişi kalmış takıma karşı bir set açmak, bir hat kıra kıra oynamak, pasla oynamak zorunda ve en zorlandığı iş bu. Bir de geri düşürüyor abi takımı. Ha burada Başakşehir'de hakikaten on kişi kalmasına rağmen üç gol atacak kadar Trabzon'un üzerine gitti. Bak gitti, yalan yok yani. Yani gitti. Çok isabetli gitti. Biraz verimli de gittiler hakikaten ama gittiler abi. Şimdi burada Penaltı oldu. Selke'nin golüyle de maç bir sıfıra geldi mi? Heh. yirmi üçüncü dakikadan itibaren maç bu. Şu oluyor yani. Trabzonspor hücumları şu. Pas, pas. Burada top Batagov'un ayağındaysa Batagov topu bir yere sokuyor. İstediği bir yere sokuyor topu. Yani Batagov hakikaten tamam. Trabzon kadrosunda topu en iyi iki asistle bitirdi abi Batagov maçı. Batagov'un iki asisti var ya. Takımın yeteneksizlik, kazmalık o seviyede yani. Meşelik, ayak odunluğu o seviyede. Batagov asist, Batagov sokuyor oyuna topu. Olaigbe alıyor. Olaigbe alıyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Açık alan yoksa basıyor, çekiyor veya topu kaybediyor veya topla beraber dışarı çıkıyor. Basıp çekip Mustafa'ya veriyor. Mustafa önündeki alanı kullanıyor. Savunma geliyor. Mustafa topu içe çekiyor. Folcarelli'ye veriyor. Folcarelli ve Augusto ve Onuachu var burada. Eğer Ulaui ki Zubkov da hiç çizgiden ayrılmıyor bu arada. Zubkov hep çizgide. Pina burada. Zubkov hep çizgide. Zubkov buradan topu alıp içeri geliyor hep. Şurada Zubkov'un topla buluşunu görmedim hiç. Hep burada Zubkov. Baba bir gel ya. Bir gel abi, şuraya bir gel. Buraya bir gel. Buradan Pina da genişletsin. Sen ayağı yumuşak olan tek adamsın. Topa ince dokunabilecek, bir dokunuşla hat kırabilecek tek adamsın. Sen de çizgiye kaçıyorsun. Şu, şuna dönüyor Trabzon. Ulai topu alıp dört kişinin içinden falan çıkmazsa topla beraber top bir şekilde merkeze geliyor. Ya Folcarelli ya Augusto topu kırıyorlar. Topu kırmak derler abi. Topu patlatacaklar topu. O kadar kötü dokunuyorlar ki toplara. Ve Folcarelli'nin de Augusto'nun da bununla ilgili bir yani günahı yok abi çocukların. Böyle yani profilleri bu zaten. Folcarelli'nin hiç bu işle uğraşmaması lazım. Ulai kenar taraflarda, kenar şu iç koridorlarda, şu yani şöyle de göstereyim. Şu kenar taraflardan Ulai özellikle sağ iç taraftan dribbling alanı arıyor kendine. O yüzden o biraz daha iç taraflara kırılırken Augusto zaten hemen merkezleşiyor. Forvet Folcarelli de buradan geliyor, merkezleşiyor. Okay ile Batagov da arkada süpürüyorlar. Zaten on kişi Başakşehir. Ulai de içeride pozisyon arayınca, kendine yer arayınca merkezden artık o son hamleyi yapacak oyuncular veya top merkeze geldiğinde hattı kıracak oyuncular Augusto ile Folcarelli olunca hem bunları patlıyorlar, hem hiçbir şey üretemeyen bir Mustafa ve Olaigbe tarafı oluyor. Hem Zubkov devamlı kendini çizgiye attığı için oyun Trabzon'da üretimin tek odağı. Bak bugün Fatih Tekke'yi harbiden şunun için eleştirmek lazım. Hocam otuz yedide Augusto golü attı. Savunma arkası koşusu. Boş koşu gol. kırk beşte Shomurodov'dan ön direkte kafa golü yedin. Tamam mı? Buradan Onur Bulut kesti. Ön direkte kafa golü yedin abi. on kişi takımsınız. Sette zaten üretmiyor sol taraf. Ne Olaigbe ne Mustafa. Sette rakip oturdu, on kişi oturdu bekliyor. Ne üretim var. Bir de savunmada buradan Onur gelecek. Buradan kesecek. Shomurodov, Shomurodov tam santrafor golü attı. Abi Başakşehir'in üç tane çok iyi santraforu var. Ha Başakşehir kadrosu hakikaten iyi. Ben bugün buna kuruldum yani. Bu kadro iyiliğine rağmen ligde bu sırada olmaya. iki bir geride giriyorsun.
Augusto da boş koşuyla güzel gol attı. Yani Onuachu'nun boşalttığı taraf etrafından şöyle güzel bir yar dokuz buçuk, hakikaten tam dokuz buçuk numara koşusu attı golü. Augusto pas verebilir. Daha önemli değil. Gol olduktan sonrası önemli değil. Ama Trabzon'un akan oyundaki tek üretim ihtimali şu. Batagov topu al. Al ver burada. Burada üçgen yap. iki üç defa ver al ver al. Al Zubkov'a at. Zubkov çek içeri at. Yani Trabzon'un tek şablon planı şu. Buradan Zubkov'a şöyle çekeyim hatta biraz daha. Zubkov'dan da içeriye abi. Bölgeye. Yani şuraya. Zubkov'dan da buradan buraya, buradan buraya. Trabzon'un rakip yerleşikken başka hiçbir üretim planı yok abi. Buna rağmen yirmi sekiz puan mükemmel, mükemmel, mükemmel. Diyecek başka hiçbir şey yok yani. Sete oturduğunda bundan çok daha fazlasını bulaman lazım. O yüzden Muçi'nin bir şekilde adapte olması lazım diyordum. Belki de o yüzden bugün Visca'yı tercih etti. Visca'nın da inşallah kırığı mırığı yoktur. Kapatır sezonu. Zaten yaşı da belli bir yere geldi. Yani Trabzon'un devre arasında çok iyi bir orta saha, çok hatta iki. Bak hatta iki. Çok iyi iki orta saha oyuncusu. Çok iyi. Gerekirse ya da Muçi'yi ben hoca derse ki tamam ben Muçi'yi ana rotasyonda kullanacağım derse bir tane mutlaka bir derin oyun kurucu veya on numara. Yani Sosa'nın ya Trabzon dönemindeki altı numaralaşmış, rejistalaşmış Sosa ya da Beşiktaş dönemindeki on numara Sosa. İkisinden biri kesin lazım abi. Artı mutlaka bir tane sol kanat. Topa basabilen sol kanat, birebiri olan, skor olan sol kanat. Olayık be süper bir hamle oyuncusu o kadar. Süper bir hamle oyuncusu o kadar abi. Ardından iki bir devreye girdik. Mükemmel bir kafa golü attı Shomurodov ama dediğim gibi hani o taraftan bari top getirtmeyin abi. Sol taraf, sol koridor için söylüyorum. Shomurodov tam santrafor golü attı. Devrede bir Amin Harit, Berat değişikliği yaptı Nuri Hoca. Ardından Muçi Folcarelli geldi ki Folcarelli de galiba sakatlanıp çıktı. Sonrasında zaten şuna döndü maç. Ulay burada duruyor. Muçi Augusto Onuachu'ya döndü tamamen. Ondan sonra Onuachu'nun penaltıdan attığı gol. Ondan sonra Muçi'nin Batagov'un asistine bak, şu top var ya, yemin ediyorum bu karambolde Muçi'nin ilk golünde Batagov'a değil başkasına gelse var ya Muçi'ye çıkaramazdı o topu. Bak ciddi söylüyorum. Ya top Muçi'nin kaval kemiğine falan çarpıp uzaklaşırdı yani. Şu hengamede bile en doğru pas kararını, pas kalitesini ayarlayabilen Batagov. Ondan sonra üç hamle birden. İşte burada geç kaldın abi. iki ikide hemen yapacaksın hamleyi. Bizim teknik adamlarımızın, Türk teknik direktörlerin antrenman kalitesi değil sadece oyuna hamleleri de çok yetersiz. Çok yetersiz yani. Umut Güneş, Selke ve Kemen.
Kenara geldiler. Hemen iki ikiyi gördüm. Hemen penaltı oldu mu? Hemen hemen üç kişiyi kaldıracaksın abi yerinden. Hemen. Hemen üç kişiyi kaldıracaksın. Gol olsun olmasın. Zaten baskı yiyorsun abi. Bertuğ ve Da Costa e, oyuna dahil oldular. Ozan Tufan, Augusto da Trabzon tarafındaki değişiklikti. Belki bir şey çıkar diye attı bence hoca ve doksan artı önce doksan artı birde Bertuğ'un golü. Nuno Da Costa'nın aşırdığı top ki bak bu çalışılmış bir şeydir. Yani aşırılan toplar çalışılır abi. Böyle rastgele sen geç sen arkaya aşır falan diye yapamazsın. Ne dakika doksan artı bir ve doksan dakikada on kişi oynuyorsan. Gene bir duran top golü, gene yandan bir top. Trabzon havadan aşırı eksik. Savic yokken. İnanılmaz eksik yani. Havaya gelen her top şey oluyor. Ardından bu maça yani doksan dakika on kişi oynayan Başakşehir üç üçü buluyor. yüzüncü dakikada doksan artı onda veya on birde Ernest Muçi yani eliyle to- yani elle attı demeyeyim de doksana topu kilitledi abi. Yani bir arkasından bir ağırlaştırılmış çekim var Muçi'nin. Yani top gidebileceği en doksana gidiyor. Yani en doksan orası kalede. Daha doksan bir yer yok yani. İnanılmaz bir vuruş. Beşiktaş'tan bonservis alınır mı? altı milyon euroydu galiba. altı milyon euro verilir alınır. altı ise yedi ise. Bak altı yedi bandına Muçi alınır. Muçi rotasyonda tutulur. Sen çok iyi bir kanat, çok iyi bir derin oyun kurucu alırsan Muçi on bir bile oynar. Çünkü açıklarını kapatmış olurlar ama dediğim gibi rotasyondan gelmesi çok daha iyi olur Muçi'nin. Mükemmel bir maç. Gitti geldi tam işte this is Süper Lig abi. Zubkov'a bakalım. Çok fazla yük bindi. beş kilit pas, on ikide altı orta isabeti var. altmış bir kere topla buluşmuş Zubkov. Felipe Augusto gol attı. Ama Augusto'nun istatistiklerine bakmayacağım. Batagov'a bakacağım. sekiz geri kazanma. dörtte üç top çalmış abi Augusto, şey, Batagov. Toplam on birde yedi ikili mücadele kazanmış. Havadan yerden yetmiş dokuz kere topla buluşuyor. iki kilit pas, iki asist, bir de yaratılan büyük şansı var. Ya inanılmaz bir iş. Hakikaten burada yaptığı Batagov'un da diğer tarafta biz bir de Shomurodov'a bakalım. Shomurodov'un ürettiği bir şey var mı? Shomurodov'un da bir ekstrası yok. Gol var sadece. Muhammed'in kurtarış sayısı sekiz. sıfır altmış bir X G engellemiş ki yani şöyle saçmalık bir istatistik var. Trabzon'un attığı gol, yani gol beklentisi üç yirmi, attığı gol dört. sekiz kurtarışı var Muhammed Şengezer'in de. Muazzam bir maç izledik. Her iki takıma da tebrik ediyorum. Trabzon altından da değerli bir şey buldu bu üç puanla beraber. Fatih Tekke'nin de mutlaka set muhabbetine çalışması lazım abi. Batagov'dan Zubkov'a, oradan içeri gibi tek planla bir yere kadar gider iş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.